Yüksek konut ve kira artışları ile ilgili ilk adım atıldı. Resmi gazetede yayımlanan tebliğe göre internet üzerinden verilen gayrimenkul satış ve kiralama ilanlarına ilişkin Gelir İdaresi Başkanlığı'na bildirimde bulunma yükümlülüğü getirdi ve yükümlülüğünü yerine getirmeyenlere ise ceza kesilecek.
Hükümetten fahiş konut ve kira artışları ile ilgili ilk adım geldi. Konut satış ve kiralar Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından yakın markaja alındı. Buna göre internetteki satılık ve kiralık ev ilanları artık Gelir İdaresi Başkanlığı'na bildirilecek. Hazine ve Maliye Bakanlığı Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından hazırlanan Vergi Usul Kanunu Genel Tebliği resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Buna göre internetten konut satışı ve kiralamaya aracılık eden siteler her ay Gelir İdaresi Başkanlığı'na bilgi vermek zorunda olacak.
Gelir İdaresi Başkanlığı'na verilmesi gereken bilgiler arasında ilanın yayımlandığı tarih, ilanı veren kişinin ismi, soy ismi, T C kimlik numarası, vergi kimlik numarası gibi bilgiler yer alıyor. Ayrıca vatandaşlar Gelir İdaresi Başkanlığı'na vermek zorunda olduğu bilgileri ilanların yayımlandığı internet sitesine de vermek zorunda.
İlk bildirimler Haziran'da ilk kez verilecek ilanlar için bir Ağustos'a kadar, halen yayında olanlar içinse otuz bir Ağustos'a kadar yapılacak. Sonraki süreçte de her bir aydaki ilanlara ilişkin bildirim izleyen ayın sonuna kadar gerçekleştirilecek. Öte yandan bildirim yükümlülüğünü yerine getirmeyenlerle eksik veya yanıltıcı bilgi verenlere yönelik ceza kesilecek.
Efendim konuğumuz bizlere eşlik edecek. Satış Garanti nokta com Genel Müdürü Emre Yavuz bizlerle birlikte bize eşlik ediyor. Emre Bey merhaba, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar Şafak Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Şimdi tabii dijital alanda bir e, girişimsiniz. İlan sitelerine yapılan yatırımları öncelikle nasıl değerlendiriyorsunuz? Az önceki haberimizde tam olarak sizin alanınıza ilişkin bu adımı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, öncelikle e, tabii ki emlak sektöründeki e, bu yeni gelişmeyi e, olumlu olarak karşılıyoruz. Çünkü e, bunların e, gerçekten e, kimler tarafından ilan verildiği ve nasıl verildiği noktasında da e, güzel bir düşünce, düzenleme olacağını düşünüyoruz. Ee, diğer taraftan da emlak sektöründe biliyorsunuz e, işlemler yapılırken de e, harçlar, bedeller e, biraz daha düşük gösteriliyordu. E, bu düzenlemeyle de harçlar, bedeller ve vergiler, vergiler belli bir noktaya e, çıkmak zorunda kalacak. Biz de tabii ki e, dijital platformlar olarak bunların e, beyanını vermek durumundayız. E, artık devlet bu alanda da e, bu işin takipçisi olacak. Herhangi bir şekilde de e, harçlar düşük yatırılmayacak.
Peki şimdi biraz sektörü ele alalım. Özellikle e, ilan sitelerine yapılan yatırımları son dönemde yakından takip ediyoruz. Burada biraz bize pazarı anlatabilir misiniz? E, pazardaki oyuncu sayısı artacak mı? Son dönemde yatırılan yap- yatırımları, yapılan yatırımları özellikle e, nasıl değerlendiriyorsunuz? Siz de aslında bu, bu alanda e, hemen hemen değil mi? Aslında yeni e, faaliyet gösteren e, ilan sitelerinden biri sayılırsınız. E, pazarda neyi açık, yani nasıl bir açık gördünüz? Neden pazara girmek istediniz?
E, şöyle, e, tabii daha önceden benim dijitale başlamam iki bin on bir e, yılı itibariyle e, e, Doğan tarafında başlamıştık. E, dijital o zamanlarda çok daha e, bu kadar yaygın değildi. Daha yeni yeni hareketleniyordu. E, bence daha da e, bu pazarda e, birçok oyuncuya da ihtiyaç olacak. Pazar çünkü çok büyük, çok geniş, sektör büyük, sektör geniş. E, biliyorsunuz biz aynı zamanda hem emlak hem de e, otomotiv sektörüne de hizmet veriyoruz. E, otomotiv tarafta da aslında emlak gibi bazı e, değişimler ve dönüşümler devam ediyor. E, diğer taraftan da ben e, dijitaldeki girişimci arkadaşlarıma e, ve mutlaka ve mutlaka kafasındaki projelerle beraber girişimci olmaları yönünde tavsiyede bulunmak istiyorum. Çünkü Türkiye e, bu konuda genç bir nüfusa sahip e, ve gerçekten ilgi alanı oldukça yüksek, herkesin merakı olan bir e, sektör. E, diğer taraftan da e, gerçekten yatırımcının <clears throat> karşılığını alabileceği bir sektör. E, dolayısıyla e, buradaki birazcık e, sorunumuz yazılım mühendisleri tarafında e, ülkemizin bu konuda e, biraz daha hızlı hareket etmesi, yazılımcı geliştirmesi e, yönünde e, devletimize tavsiyelerimiz olacaktır tabii ki. E, biraz daha e, kendimizi iyi geliştirmemiz adına bu altyapıların mutlaka olması gerekiyor. E, yatırım tarafına tekrar geri dönecek olursak e, gerçekten yapılacak çok işler var, çok güzel fikirler var. E, gençlerimizin e, çok güzel e, düşünceleri var. Biz gençlere örnek e, önem veriyoruz. E, iş yerimizde de onlara yer veriyoruz, fikirlerine saygı duyuyoruz. E, ve bu çerçevede de e, iyi ilerleyebileceğimizi de düşünüyoruz.
Peki Emre Bey, şu anda e, özellikle siz pastadan nasıl bir pay aldınız? E, ilan sayınız e, nedir? İlanlara ilgi nasıl bu arada? Kaç üyeye, oluştun, üyeye ulaştınız?
E, şu an bizim ortalama e, E, kurumsal üye e, bazında e, yaklaşık dört bin sekiz yüz civarında üyemiz var. E, bireysel üye biraz daha e, tabii ki yüksek oluyor. E, sekiz binlere doğru tırmanıyoruz. Henüz daha startup bir projeyiz ama e, önümüz açık. E, ve Türkiye'nin e, bu sektörde de çok ilerleyeceğini düşünüyoruz.
Peki sektörde fark yaratmak için neler yapacaksınız? Ne gibi avantajlar sunacaksınız üyelerinize?
Tabii ki şöyle, öncelikle bizim portalımızda emlak ve otomotiv ilanı da verilebiliyor. İlk etapta zaten startup'ta bu şekilde çıktık. Daha sonrasında biz buraya yedek parça, iş makinesi ve sanayi makineleri olarak da kategorilerimizi açmaya başladık. Dolayısıyla bu kategoriler açıldıkça da sitemizin işlevsel hali daha da ilerleyecek ve kategorileri her açtığımızda da görüyoruz ki çok güzel ilgiler var. Bu alanda da kendimizi geliştirmemiz gerektiğini anlıyoruz. Üyelerimizin öncelikle telefonlarını hızlandırmak, çalıştırmak, ürünlerini satabilmesi adına yatırımlarımızı yapıyoruz ve daha sonra da onların bu sistemde daha kolay ev ve arabalarını satmaları için elimizden gelenleri yapıyoruz.
Peki Emre Yavuz, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler, kolaylıklar diliyoruz efendim.